Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir günden güzel bir açılımla sizin karşınızdayız tekrardan. Günün ikinci açılımı biliyorsunuz canlarım. Sabah sizlerle çok güzel bir yayın yaptık. Evet, kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi birer kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım sağlıyoruz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Aynı zamanda açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen herkes niyetlerime dahildir. Bunların dışında kalan arkadaşlarım niyetlerime dahil ne yazık ki olamıyorsunuz. Alma verme dengesi önemli hayatımızda. Bir sonraki açılımımız bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda sizlerle olacak. Açılımlarımızın ilk yarım saati, bir saati içerisinde bizlere denk gelirseniz enerjilerimizle daha fazla uyumlandığınızı hep beraber görüyoruz canlarım. Bu yüzden verdiğimiz saatlere özen göstermeye eliniz gel-, elinizden geldiğince dikkat edin derim canlarım. Evet, harflerim var. Sizlerle beraber önce aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz e, bizden artık olmaz, biz bittik, o bana geri dönmez diyenler için, bittiğini düşünen, gelmeyeceğini düşünen, olmaz bizden diyenler. Bakalım hislerinizde yanılıyor musunuz? Hisleriniz doğru mu? Evet, gönderin bakalım ilk önce enerjilerinizi. Harf seçelim. Harfleri totem olsun diye alıyorum. Çıkmazsa da dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünkü harflerimizde neler var? Adana'nın A'sı, I veya İ harfi, Hakkari'nin H'si, O veya Ö harfi, Kastamonu'nun K'si, Bir tane daha Kastamonu'nun K'sini verdi. Ve Niğde'nin N'si. Evet, bugünkü harflerimiz bunlardı. Uyumlandıklarınızı alıp kabul ettim demeniz ve yorumlara sabitlemeniz yeterli. Peki ben aklınızdaki o kişiden bir de size dair cümle almak istiyorum. Şu anda o kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Hmm, güzel. Şimdi der ki, seninle konuşup, pardon, seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Şimdi sanki birazcık cevap aldık. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim dedi. Peki. Demek ki biz bittik, bizden olmaz diyenler, sizinle çok fazla görüşmek isteyen ama kendini hazır hissetmeyen bir kişi mi var acaba? Haydi bakalım mı? O halde aklınızdaki kişinin sizinle ilgili iletişim kurma, görüşme, haberleşme, bunlarla ilgili engelleri kaldırma, ne varsa aranızda problem. Bunlarla ilgili niyetleri neler? Hmm. İkilemler. <coughs> Hmm. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin e, bizden olmaz diyenlere sesleniyorum. Aklınızdaki kişinin e, şu anda çok fazla eli kolu bağlı. Gerçekten bazı konularda hiçbir şey düşünemediğini, belki sağlıklı kararlar veremediğini, belki sağlıklı düşünemediğini, bu yüzden nasıl olacak, nasıl bitecek bir türlü bunu bilemediği bir süreçte ilerlediğini görmekteyim. Bu yüzden de hani ne gittiğim yol şu anda benim için yol, ne alabildiğim kararlar sağlıklı, büyük bir sıkıntılı döngü içerisinde ilerliyorum ve e, içe dönüş içerisindeyim dediği bir süreci var gibi.
İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetmek istediği, gittiği bütün yolların artık kendinden geçtiğini, önce gerçekten e, bir yere varmak istediğinde doğru yere ya da kendine varması gerektiğini fark ettiği bir süreçten geçiyor diyebilirim. Bir kere aklınızdaki bu kişi oldukça özgürlüğüne düşkün. Kendi dünyasını kendi yönetmek isteyen, kendi kararlarını kendi almak isteyen, birilerinin baskı altında kal, birilerinin baskısının altında daha doğrusu kalmak istemeyen bir yapıda. Kendi kendine karar verme veya böyle olma arzusu içerisinde dış etkenlerden asla bağımsız olup hür ve ergin olmak istiyor. Ama bakın üçüncü kişi verdi ve altına aile kartıyla aile ile ilgili arada ciddi problemler var. Ne kadar özgür olmak istiyorum dese de, ne kadar e, kendi kararlarımı kendim alıp hür olmak istiyorum dese de bunu aileye geçiremiyor gibi gözüküyor. Veya aile içerisinde e, bir takım insanlar onu çok fazla baskılıyor da diyebiliriz. Bu yüzden aklınızdaki kişi hem e, kendine yeni bir dünya kurmak istiyor. Yani böyle özgür olabileceği, e, nasıl diyeyim, aile mevzularının biteceği, ikilemleri bitireceği, aldattığı ya da aldandığı, arkadan iş çevirdiği, gerçek olmayan bir durum, kurnazlık yaptığı, tilkilik yaptığı konularla ilgili de artık bir şeyleri sonlandırması gerekiyor. Size gelmek istiyor. Çünkü bir boşluk ve kopukluk içerisinde, yalnızlık içerisinde kalmış, tek başına zaman geçirdiği bir süreçten geçiyor. Ama bu süreçte de sanki birazcık daha kendinden kalarak, birazcık daha tek başına zaman geçirerek ee, olgunlaşması gerektiğini, olgun düşünmesi gerektiğini ya da olgun kararlar alması gerektiğine inandığı bir sürece hakim gibi. Bu süreçte e, kesinlikle sizlerin onu beklediğinize inanıyor. Onun gözü yolda. O beni gözetliyor. O beni bekliyor. O beni e, işte nasıl diyeyim? Bekliyor. Umuyor. Bana süre tanıdı, acele etmiyor, olaylara zamana bıraktı dediği bir süreci var sizinle ilgili aklınızdaki bu kişinin. Bu kişi size çok fazla hayal kırıklığı yaşatmış. Beklentilerinizi boşa çıkartmış. Ama bu süreci de şöyle adlandırıyor bize. Evet, ben onu hayal kırıklığına uğrattım. Beklentilerini de boşa çıkarttım. Ama kendi kontrolümün dışında bir sonucun getirdiği durum bu.
Onun beklentilerini ben kendi kontrolümle, kendi isteğimle boşa çıkartmadım. Hayal kırıklığına uğratmadım. Ee, kendi kontrolümün dışında bir takım süreçler gelişti, bir takım olaylar oldu ve ben de bu yüzden üzüntü içerisindeyim. Ben de bu durumdan hiç hoşnut hatta değilim dediği bir süreci var. Ve aklınızdaki kişi yanlış seçimler yapmış. Yanlış kararlar almış. Ee, uyum ve aranızdaki dengeyi bir türlü sabitleyememiş, bir türlü yakalayamamış. Artık bir noktadan sonra kontrolü ele alması gerekiyor. Alamadığı noktada da zaten hiçbir şey yapamayacağını çok net bir şekilde gündeminde idrak etmiş. Bu kişi şu anda ee, kendi dünyasında kendini kapattığı, biraz bencil bir tavır hala devam ettiği. Yani bencil derken şöyle bir bencillik var. Hazır olmadan başlamayayım. Önce kendim iyi olmalıyım. Önce kendim yapabileceklerimi farkına varmalıyım. Önce kendim, yani önce kendi. Kendi dünyası, kendi beklentileri, kendi istekleri, daha sonra yapması gereken konularda çözüm arayışı. Kesinlikle rotası sizde. Kesinlikle yönü, yolu sizde. Buna dair çözüm arayışı içerisinde. Ama şu anda kendi dünyası bir kapana kısılmışlık enerjisinde. İşte o yüzden kontrolü eline almak istediği ve uyum ve dengeyi yakalamak istediği süreci hakim. Üçlü ilişkiler içerisinde olanlar, aklınızdaki kişinin devam eden bir mahkeme süreci var. Bu konuda sadakatinizi ve güveninizi kaybetmiş gibi gözüküyor. Ben evli değilim, evli çıkmış olabilir. Ben boşandım, mahkemesi hala devam ediyormuş olabilir. Ama bu konularla ilgili bazı gönül dostlarım da ne yazık ki kandırılmış, aklınızdaki kişi size kurnazlıkla gelmiş. Bu yüzden bazı gönül dostlarımın kesinlikle sadakat ve güven teması yerle yeksan. Hani bir söylenen ufak yalanlar vardır. Bir de düşünsenize ya, görüştüğünüz, konuştuğunuz insanın evli olduğunu bilmiyorsunuz. Çocuğu olduğunu bilmiyorsunuz. Örnek veriyorum. Veya evlenip boşandım diyor. Oysa hala devam ediyor. Mahke- devam eden ya da bir mahkemesi var. Bu ciddi bir kandırılmadır. Böyle ufak tefek yalan, zaten yalanın bana sorarsanız ufak tefeği de yoktur da. Hani bazıları belki affedilebilecek derecedir. Ama burada ciddi güven sarsan, ciddi, hani bazen deriz ya, onun yerine kendimi koysam belki ben de aynısını yapardım. Başka seçeneği yoktu. Hani onu anlamaya çalışırız ama burada onu anlayabileceğiniz bir potansiyelinizin olmadığının o da farkında. Çünkü bazı ciddi bazı konularda yalanlar, kurnazlıklar, arkanızdan iş çevirmeler var.
Ciddi anlamda ikilemlerde kalmış, ikiye bölünmüş, ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bu süreçte bilememiş. Sizi ertelemiş, sizi zamana bırakmış, sizin duygularınızı sömürmüş, sizin duygularınızın farkında olduğu halde sürekli belki kontrol bende olsun, ego, ego bende olsun, ben zaten yanlış seçimler bir yandan yapıyorum. Hani bir insan kendi hayatını mahvetmek için elinden gelen her şeyi yapar mı örneği sizin aklınızdaki kişi şu anda. Gerçekten elinden gelen her şeyi evet yapabilir, yapmış. Hayatını mahvetme anlamında. Bu süreçte tabii ki siz de hasar almışsınız. Tek kendi hayatını değil, aslında siz de bir ilişki içerisindeyken hayatınızı mahvetmiş. Bu yüzden işte şu anda ee, ne demiştik en başta? İletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Hazır değilim. Evet, hazır değil. Şu anda da hala kapana kısılmış. Burada hani bizden olmaz, o gitti, artık gelmez, başlığımız, niyetimiz bunu almıştık. Ama gelmek isteyip de gelemeyen, adım atmak isteyip de atamayan, özgürlük var, e, kendi dünya kurmak istediği var. İşte yani bir kalıba sokamıyorsunuz da, sokulmak istemiyor da. İşte hesap vermeyeyim, hesap sormasın, onu bunu ver, e, söylemesin, oradayım buradayım dedim mi konu kapansın, beni zart zurt aramasın, e, işte aman e, sabaha kadar eğlenirim de, gezerim de, yerim de, içerim de, onun yeri ayrı, arkadaşlarımın yeri ayrı, ailemin yeri ayrı gibi gibi e, bir takım süreçler yaşanmış. Bir takım ya da arzular, niyetler içerisine girmiş. Bazılarınızın arasındaki köprüler de hatta bu yüzden yıkılmış olabilir. Onun bu rahatlığı, onun bu ya da sürekli kendini düşünüşü, sürekli işte ben yaparım sen yapamazsın veya sen de yap ben istediğim yere giderim gezerim tavrı e, belli bir noktada sizi bunaltmış da gözüküyor. Ama bu süreçte aklınızdaki kişi kadersel olarak şanslı döngünüzün olduğunu, kadersel olarak birleşmenizin geleceğini, çünkü çifte kumrularsınız. Çünkü siz yan yanayken veya o uyum ve dengeyi yakaladığınızda aranızdaki çekimi anlatamayacağı kadar, dile getiremeyeceği kadar kuvvetli olduğunu düşünüyor. Bu çekim e, gerçekten çok kuvvetli. Evet, uzakken gerçekten uzağız. Tartıştığımızda gerçekten evet sıkıntı yaşıyoruz. Ama bir aradayken de güzel bir gün beraber, günde beraberken de çifte kumrular gibiyiz. İmrenilerek bakılıyor. Çevremizden özenilerek bakılıyor.
Herkes yerimizde olmak istiyor. Ama işte hatalar, yanlışlar veya bazı durumları apaçık bir şekilde dile getirememek bizi belli bir noktada sıkıntıya götürdü diyor. Sizler iletişim konusunda henüz hazır olmadığını ama tamamen de sizi bitiremediğini savunduğu bir süreci söz konusu. O zaman nereden alsak, nereden alsak? Şuradan bir alalım. Peki asıl içinden geçen ne? Dile getiremediğin ama asıl içinde tuttuğu ne var? Tamam, şu anda iletişime geçme konusunda hazır değilsin. Çok istiyorsun ama bu konularda hazır değilsin. İki tane attı. Peki ne istiyorsun? Bazen seni hiç hak etmediğimi düşünüyorum. Ama bir gün yeniden birlikte olacağımıza inanıyorum dedi. Seni hiç hak etmediğimi düşünüyorum ama bir gün yeniden bir arada olacağımıza inanıyorum. Her düşünce sensin, aklımı işgal ediyorsun, senden kaçamıyorum. Hmm. Bakın seni hiç hak etmiyorum demişti. Ben yaralıyım ve sevgini hak etmiyorum diyen bir insan var. İşte bir yanda sizi hak etmediğini düşünüşü, bir yanda iletişime hazır olmayışının düşüncesi, onu böyle tamamen işte burada dediğimiz gibi demin de işte kapanı kısılmışlık tam da burada başlıyor. Eyleme geçememe, harekete geçememe tam da bu noktada başlıyor ve kesinlikle çözüm arayışı içerisine giriyor bu konularla ilgili. Sana ayırabildiğim zamandan çok daha fazlasını hak ediyorsun. Beni ara, cevap vereceğim fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim. Zaten ne demişti? Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim demişti. O aramaya hazır değilken siz arasanız bile cevap veririm fakat iletişim başlatma konusunda henüz rahat değilim dedi. Kesinlikle yani ben mi arayayım o mu arayayım, ikisi de aslında onun için şu anda pek bir şey ifade etmediği, bu kişinin ciddi anlamda hazır olamadığı bir süreci hakim. Ve der ki sen her zaman benim hayallerimdesin.
Aramızdaki güzel bağlantıya müdahale edenleri hayatımdan sildim. Özlemin bana karşı en güçlü silah. Ve bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım. Yani ben burada sizden vazgeçen, siz de duydunuz zaten, sizden vazgeçen bir kişiden ziyade e, büyük bir bocalayan, büyük bir bocalama sürecinden geçen, arayıp aramama konusunda hazır değilken siz arasanız bile o telefonu açtığında iletişimin devamını nasıl getireceğini bile bilemeyen bir süreçte ve yapıda olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Haydi yine o zaman birden şöyle yapalım. Birden üçe kadar bir sayı tutalım mı? Bakalım. Bir numaram, iki numaram, üç numaram. Bir numara, iki numara ve üç numara. Evet, bir numarayla başlıyorum. Romantik e, aşk mesajın. Eski sevgilinizi serbest bırakın. Enerjinizi tazelemenin tam zamanı. Ve mesajın ne biliyor musun? Yeniden aşık olacaksın. Gördünüz mü? Bir numara kesinlikle eski sevgilini bırak dedi. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeylere vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsin. Eski sevgiliyi bırak, yeniden aşık olacaksın dedi. İki numara. Kimya. Aranızda güçlü bir manyetik çekim var dedi ve mesajın aldatma. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Bunu bul. Korkularınla yüzleş, gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi de sürdürme dedi. Peki üç numara senin mesajın neymiş?
Arkadaşlarınızın size yardım etmesine izin verin. Başkalarından destek isteyin ve destekleri kabul edin. Mesajın güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et, şifa gönder. Olumlaman, aşkıma güveniyorum. Evet canlarım, her zaman dediğim gibi hangisiyle uyumlandıysanız yorumlara sevgiyle alıp kabul ettim. Çok şükür de öyle oldu diye sabitlemeyi unutmayın. Bizlerden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de e, niyetlerimize dahil olmayı unutmayın. Bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda yeni bir açılım ile tekrar görüşünceye dek sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.